Çayın bitti mi? Çayın bitti mi? Doldurayım mı? Ozancığım çayın bitti mi? Doldurayım mı?
Ha, pardon.
Alışverişe çıkmamız lazım. Hafta sonu hiçbir şey kalmadı evde. Sana diyorum alışverişe çıkmamız lazım. Duyuyor musun beni? Ne sebze var ne meyve.
Olur, olur.
Hiçbir şey kalmadı çünkü evde. Hafta sonunda bir şeyler yapalım artık. Ha? Öyle kös kös oturuyoruz evde. Bir sergiye falan gidelim. Birazcık entel davranalım. Ha?
Olur.
Tamam mı?
Hı hı.
Bir tane Alman bir manyak vardı, manyak adam. Onun şeyleri vardı onun. Ne onun adı? Böyle cesetlerle böyle bir sergi yapmış. Ha? Bitmiş midir o sergi?
Bilmem.
Devam ediyor mudur?
Bilmiyorum.
Ama ediyorsa da ediyordur. Benim zaten midem kaldırmayabilir onu. Sanat mı değil mi vallahi çok emin değilim o konuyla ilgili. Daha iç açıcı bir şeyler yapalım. Ha? Yapalım mı? Vallahi Ozan, bugün muhabbetine, bu sabah muhabbetine de doyum olmuyor doğrusu.
Ne?
Muhabbetine doyum olmuyor diyorum yani.
Gazete okuyorum sevgilim. Allah Allah.
Ben de okuyorum. Hem gazete okuyorum, hem sana laf yetiştiriyorum, hem burada kahvaltımı yapıyorum. Bak gördüğün gibi insan aynı anda birçok işi yapabiliyor yani.
Hayır sevgilim, insan aynı anda birçok iş yapamaz. O siz kadınlara has bir yetenek. Çünkü siz evrimleştirirken her ne yapıyorsanız olun dırdır yapabilme yeteneğinizle evrimleştirilmişsiniz. Allah Allah.
Biz erkekler yeteneksiziz demiyorsun da. Ay ne olacak bu Fatma Gül'ün hali?
Kim?
Fatma Gül'ün hali ne olacak? Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Ay. Uykunu alamadın herhalde daha.
Uğraşma, uğraşma benimle.
Ne?
Uykumu alamadım, uğraşma benimle.
Ne uğraşacağım seninle ya? Günaydın diyorum sana, uğraşma benimle diyorsun. Aman nasıl bir iş toplantısıysa artık sabahlara kadar.
Ya yapma sabah sabah ya. Oh.
Hala içki kokuyor ağzın.
Bu su nerede ya? Yığılacağım şimdi buraya ha.
Aç gözüne bak işte, aç gözüne bak, orada duruyor rafta.
Hı. İyi bakalım.
Ana, aa!
Kekik suyu, kekik suyu. Çok kötü yanarsın. Aa, kıpkırmızı oldu.
Kızım kekik suyu dolapta ne işi?
Ne bağırıyorsun? Ben de koyacaktım kekik.
Ya Zeynep! Ah! Anam! Kızım yandı her tarafım!
E işte ayılmış oldum böyle.
Zeynep!
Ayı. Öküz gibi bağırma.
Yanıyor! Aşkım. Ne yapıyorsun güzel gözlüm burada sen?
Ne yapayım? Azıcık dinleniyorum. Bütün evi topladım.
Kız yoruldun mu? Bana bak. Bir gece ananda kaldım vallahi gözümde tüttün ha.
Belli.
Biraz yaramazlık yapalım mı?
Halim. Ne yapalım?
Yaramazlık.
Yatağı toplaman lazım önce ama.
Aman boş ver, yatakta yapmayız, koltukta idare ederiz biraz.
Ya ay ama lütfen, ama şimdi bu kadar dağınıklıkta benim aklım şimdi... O zaman bir anlaşma yapalım. Sen burayı güzelce topla.
Ha?
Sonra bir şeyler düşünelim senin için.
Bir şeyler düşünelim. İyi şeyler düşüneceğimizi.
Düşünelim çünkü tam iyi şeyler düşüneceğiz.
Söz ver ama.
Evet, söz. Çünkü eğer aklımda orada kalınca aklımı sana veremem. Sana veremeyince de seni kandırmış olurum.
Ha. Ha. O zaman benim hemen burayı toplamam lazım. Yoksa söndü gülüm keten helva.
Evet. Yapsın.
Derbe çok kolay bu. Hemen hallederiz.
Senin maharetine kalmış artık.
Sen hemen hallederiz sevgilim, hiç merak etme sen.
Öyle öyle değil ama. Onlar bak yerdekiler kirli, bunlar kirli değil.
Hı.
O yüzden bunları güzel güzel katlaya katlaya. Onu tamam, onu nasıl olsa askıya asacaksın.
Tamam, okey. Bunu şöyle alıyorum. Hı. Katlayacağım bunu.
Evet, katla.
Sen Allah'ımdan bu ne gerekti bana da böyle tıkıştırdık şeye ya.
Ne kadar hızlısın.
Ha.
Çok hızlısın.
Hızlıyım tabii ki.
Çok hızlı.
Yetişmemiz lazım diyorum sana. Tamam, şunu şöyle koydum. Efendime söyleyeyim, bunu şöyle, şöyle hop. Bak eski usul böyle şey. Hop, şunu şöyle katladım. Bunu buradan aldım.
Hı hı.
Şurada bir tane bir şey var. Bunu buradan, bunu kirli mi bu?
Güzel, tam bu kirli o. Evet.
Tamam.
Artık o da kirli.
Artık kirli oldu. Bu da kirli. Şunları toplayalım. Şunlar, bunlar hep yerdekiler kirli değil mi? Bu da kirli.
Tamam, yerdekiler kirli.
Bu da kirli. O tarafta bir şey var mı? Bir bakayım.
Var mı? Altta çoraplar olabilir.
Çorap. Çorap falan yok. Yatağın içinde belki bir şey olabilir.
Burada donun var. Altta donun.
Nerede var? Nerede var bunlar?
Aşağıda donun.
<laughs> Bu da kirli. <laughs> Evet. Şunları ben bir... Hah, burada çorap var.
Tamam.
Havlu var. Bu, bunu yatağın üstüne örteceğim. Dur şunu.
Onu yatağın üstüne örtemezsin bak.
Dur geliyorum. Şu kimleri kirli atıp geliyorum hemen.
Bir köpeği ne kadar dağılabilir, dağıtabilir.
Evet.
Bak altta çoraplar var hayatım.
Hani?
Allah ayağım.
Ah.
Ha tamam, o çorap zaten. Bunu da at, onu da at.
Onu da kirliye mi atayım?
Hayır, bunu da kirliye at artık.
Neyi?
Bütün yerlerin tozlarını aldı bu.
Ha, bunu yatağın üstüne örtmez miydik bunu?
Yatağın üzerine o beyazı örteceğiz.
Dur geliyorum bir saniye.
Yerde olmayan, kirlenmeyen.
Allah.
Pis pis.
Tamam.
Şimdi bunu güzelce şey yap.
Şimdi bunu ver şunu şimdi.
Ama ben nasıl yapıyorum? Kenarlarını da içine kıvıra kıvıra.
Ne? Ha, illa düzgün olsun istiyorsun yani. Tertipli sevgilim yani. Şunu koydum.
Aklımda kalmasın diyorum başka bir şey.
Şunu şöyle koyduk. Tamam bak şimdi şunu şöyle koyacağız. Sonra bir yatağı alacağız. Bunu şuradan şöyle güzelce.
Evet, aferin.
Tamam şunu da şöyle.
Kenarlarına kıvır, kenarlarını kıvır.
Ha?
Bak oradan kıvır, sen oradan kıvır.
Ha.
Ben şuradan şöyle eline yapışmaz şöyle 2 dakika.
Şöyle kıvırdım. Şöyle kıvırdık.
Ha. Şöyle şuralarını da, şuralarını da, şuralarını da ama bir yandan yapıyorsun, bir yandan bozuyorsun Ozan.
Yok ben onu düzeltirim sonra.
Tamam.
Bak.
Orada bak bardaklar var, bardakları da topla.
Şunu da şöyle yatağın üstüne örtmeyeyim mi şöyle?
Şöylemesine örteceksin onu.
Nasıl? Şöyle. Bir yardım et Allah'ını seversen şöyle. İki dakika. Ha şöyle örttüm.
Ters yaptın. Ters yaptın.
Ya ha?
Ters yaptın.
Şöyle mi örteceğim?
Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika. Bir dakika. Ama öyle üstün sağma değil.
Nasıl şunu? Çabuk ol gülüm tut bak. Oh nerede?
Ne biçim bir yatak oldu? Bak oradaki bardaklar.
Nerede?
Bardaklar. Bütün kıl olmuş işleri.
Hadi bak.
Bütün içtiğin bardakları almışsın oraya götürmüşsün.
Tamam dur şu kitapları bir yerleştireyim. Şu içtiğim bardaklar.
Şunu da al. Bak ben de yardım ediyorum sana.
Dur bir saniye.
Dergileri al.
Bardaklar.
Bardakları da al. O benim içtiğim bardak şimdi almana gerek yok.
Tamam şunları bırakıp geliyorum hemen.
Onları da al götür. Bu yatak pek olmadı.
Evet. Koydum.
Yatak pek olmadı ama.
Yatak oldu düzelteceğim ben. Olur seni sevdiğin hale getirdim ben.
Oh. Ha? Çok hızlı hızlı.
Hadi gel. Allah.
Ne yaptın? 2 dakikada hallettim valla.
Yok.
Hadi.
Ne hadi.
Hadi.
Ya hadi hadi sevişelim. Yok ben de sevecek hal kalmadı. Bittim ben.
Aa neden?
Nefes nefese kaldım bittim vallahi.
Aa niye öyle yapıyorsun hemen?
Yok vallahi öyle yapamam.
Tamam olsun, sevişmiş kadar oldun işte. 2 dakikada bitirdin işi.
He? Bitirdim 2 dakikada vallahi. Ne? Laf mı sokuyorsun bana be?
Ha?
Laf mı sokuyorsun bana?
Laf mı sokuyorum sana?
He?
Laf mı sokuyorum sana? Neden? Neden laf sokayım sana?
Ne? Bir su versene bana.
Seninle bir dakika utandırıyor beni.
Bir su ver. Ne?
Seninle bir dakika.
Hadi bir su ver vallahi. Nefes nefese. Oo.
Benim damağım kurudu.
Kurudum vallahi hadi.
Yapma, yapma.
Allah. Ne oluyor lan?
Of, Nikolay'la karşılaştılar.
Kim?
Anna.
Ya Zeyno ödümü kopardın kızım, deprem oluyor zannettim ya.
Anna. Ay. Burada ne depremler oluyor bir bilsen. Hayır, hayır. Ay ne dedi, ne yaptı?
Of, hiçbir şey bilmek istemiyorum.
Ay.
Lan amma şişim gelmiş, doldurmuşuz mesaneyi be.
Ay çok tatlı. Bir şey soracağım sana. Sana bir şey soracağım.
Ya bir tuvalete gidip gelsem ondan sonra...
Ha bir şey soracağım, sana bir şey soracağım. Bir şey sorabilir miyim sana? Bir şey soracağım ama.
Aşkım bir tuvalete gidip...
Bir şey soracağım, ne olursun. Bir şey soracağım. Ay.
Hadi sor, hadi çabuk.
Çok hızlı geldi.
Çok işim var, çabuk hadi.
Bir şey soracağım. Sen benim için, benim aşkım için ne yaparsın?
Anlamadım.
Benim aşkım için, bizim aşkımız için ne yaparsın?
Ya şimdi niye aşkımız için bir şey yapmam gerekiyor onu anlamadım ki. Buradasın işte, yanımdasın ya benim.
Ya de ki hayır, de ki, hayır, de ki ayrı düştük. De ki ailelerimiz falan böyle izin vermiyor. İstemiyorlar seni falan böyle. Ne yaparsın benim aşkım için? Ha? Ferhat mesela dağları delmiş.
Allah'ım nasıl tırmanmış da delmiş de.
İşte çöllere düşmüş Mecnun.
Aferin ona.
Değil mi ama?
He.
Yusuf hapse düşmüş falan. Sen ne yaparsın? Bunlar hep böyle büyük aşklar. Sen bizim aşkımız için ne yaparsın?
Ne yapayım sevgilim? Ne istersin? Bileğimi mi keseyim? Boynumdan mı asayım kendimi? Ayaklarımı mı kopartayım? Neyse söyle, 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 söyle yapayım.
Dalga geçiyorsun. Ben şöyle bir romantik bir şey söylüyorum. Aşkım bir soru soruyorum yani. Bir cevabın yok. Buna verecek bir cevabın yok.
Ya aşkım, kurban olduğum güzel sevgilim. Ne istiyorsan direkt söyle de lafı dola eveleyip geveleme işte. Söyle yapayım ne istiyorsan, Allah Allah.
Ben böyle ya diyorum işte ne yaparsın? Benim için ne kadar ileri gidersin? Ne yapabilirsin?
Ya da ne yapacağım kızım? Mesanem patlayacak. Burada oturmuş senin söyleyeceğin aptal soruları bekliyorum da. Daha ne yapacağım yani?
Sensin aptal. Ama yürü git işe. Yürü git işe. Sana zaten romantizm bekleyen de kabahat. Yürü git işe.
Romantizm mi? Daha ne yapayım kızım? Mesanem patlayacak diyorum. Bu aşk uğruna mesanemi feda ediyorum. Daha ne yapayım yani?
Çatla.
Allah Allah. Aşk bir de ne yapar?
Çatladı patla. Sensin aptal. Aptal.
Ne oldu, vaz mı geçti?
Hayır be. Ayakkabısını giyiyor. Şimdi gelecek. 2 dakikaya burada olur.
Hemen gelir diyorsun yani.
Gelir gelir hemen ayakkabısını giyiyordu diyorum. 2 dakikaya burada. Ama nerede kaldı ya? Üf, nerede kaldı? Ceketini bile giymişti. Bu kadar sürer mi?
Canım Allah Allah. Belki kadına son anda bir telefon gelmiştir. Belki anahtarını bulamamıştır. Sabırlı ol biraz.
Ben bir arayayım. Arayayım mı var? Meşgulse biriyle konuşuyor.
Sen kadın karnında 9 ay nasıl bekledin? Gelir şimdi.
Gelir değil mi?
Gelir tabii ki. Belki elbisesini beğenmemiştir son anda. Ya da saçını modelini değiştirmek istemiştir. Doğal şeyler bunlar.
Evet. Doğru gelir. Ay canım benim. Ne kadar da anlayışlısın kayınvalidene karşı.
Hı, tabii. Çok çok anlayışlıyım ha. Çok hem de.
Yok ama artık arayacağım ben vallahi. Bu kadar olmaz ki.
Aa, sık boğaz etme kadını Zeynep.
20 dakikadır bekliyoruz.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kesin saçını beğenmemiştir, saçını yapıyordur. Artık bunu sen de anlamayacaksan kim anlayacak değil mi sevgilim ya?
Ya anlayışında bir haddi hududu var yani. İnsan bu kadar bekletilmez ama. Ayıp yani. Annem arıyor. Alo neredesin? Nerede kaldın anne?
Evet seni bekliyoruz ama anne. Hadi tamam. Tamam bir saat oldu. Tamam. Haklıymışsın. Saçını beğenmemiş.
Demiştim ben sevgilim sana.
Duşa girmiş, saçını yıkamış, fön çekmiş. Şimdi birazdan aşağıdayım diyor.
Bak bir de yargısız infaz yapıyorsun. Aa, ne kadar ayıp.
Hayır yani gezmeye götürmüyoruz ki. Gezmeye mi gidiyoruz? Bütün pazarımızı vermişiz. Orada ona araba sürmeyi öğretmek için bütün pazarımızı vermişiz.
Hı.
Hanımefendinin yaptığına bak, bizi ağaç ediyor burada ya.
Ha, erkeklerin dünyasına hoş geldin sevgilim. Şimdi beni anlamaya başladın. Akşam maça mı gidelim yoksa kahve gidip okey mi atalım? Ne dersin?
Hadi be. Şiştim, şiştim hadi ama. Ama şiştim ama.
Gel. Gel bize gel. Bizim tarafta huzur bul. Gel bize gel. Evet kayınvalideciğim, hiç panik yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi açık bir arazideyiz şu anda.
Tamam.
Çok fazla trafik de yok burada, hatta neredeyse hiç yok. O yüzden rahat rahat çalışacağız. Hiç gerilmenize gerek yok, tamam mı?
Canım niye gerileyim ki? İlk defa araba kullanmayacağım ki ben.
Hadi ya. Zeynep niye söylemedin? Bak annen ilk defa araba kullanmıyormuş.
Hı. Yani kullanıyordu. Çok gençken kullanıyordu annem.
Yani.
Ama çok zaman oldu.
Aa.
Ya sadece hatırlamam lazım. Çünkü 25 yıldır falan kullanmıyorum.
Evet.
Ha tamam o zaman ya. Ben de zannettim ki hiç merak etmeyin. Bisiklet kullanmak gibi bir şeydir. Hemen hatırlarsınız kolayca, merak etmeyin.
Hatırlarım, hatırlarım. De şey gençken var ya kendi lastiğimi bile kendim değiştiriyordum.
Ay evet anne.
Diyorsun.
Evet.
Allah Allah.
Evet şimdi hatırladım ben de. Çok usta şofördü.
Vay be.
Yalnız bir şey soracağım Ozan'cığım. Şu yolun başında bir tabela gördüm. Hayvan çıkabilir diye böyle sığır mığır hani bir şeyler çıkıp böyle sakata gelmeyelim sonra.
Hı.
Vallahi kayınvalideciğim, tabelalar mabeler, siz konuya oldukça hakimsiniz. Vallahi usta şoförsünüz siz ya. Yok yok çıkmaz, merak etmeyin, buyurun.
Hatırlıyor. Canım o zaman nereye çıp çıp diyoruz?
Ay
Hadi bakalım.
Ay öyle derdin değil mi?
küçükken de hep böyle sorardın evet.
Canım.
Evet hadi başlayalım artık, buyurun.
<laughs> Evet tamam başlayalım evet. Yalnız Ozan bir şey soracağım. Bana şu şeyleri bir hatırlatır mısın dedim ya unutmuşum uzun zamandır kullanmıyorum. Gaz ve fren pedalı hangisiydi? Hani onlara bir şey yapsak hangisiydi?
Oo, biz en baştan başlayalım en iyisi. Bu araba kayınvalideciğim.
Hı hı.
Az önce çalıştırdık, araba çalışıyor. Bu kontak biliyorsunuz değil mi? Bak bu vites.
Ah, evet. De,
En sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj. Debriyaja basın. Hiç heyecana gerek yok. Arabamızı çalıştırıyoruz sayın kayınvalideciğim. Çalıştırıyoruz mu? Aa, ne kadar yeteneklisiniz. Hayret. Çalıştı. Çok güzel. Şimdi geri vitese takıyoruz ve yavaşça arabamızı, direksiyonu böyle sola doğru kırarak buraya doğru yanaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu araçların yana doğru. Yavaşça. Lütfen panik yapmadan. Gayet güzel. Evet. Evet biraz
Ay, ya bu araba o kadar ağır yani gitmiyor ki.
direksiyon diyorum kayın.
Benim de tabii böyle ada vapuru gibi bir kıçım olsa.
Lütfen ağzımızı bozmayalım kayınvalideciğim, lütfen. Aa, gayet zarif bir arabamız var bizim. Aa, lütfen sakin olun ve kayınvalideciğim yavaş yavaş sola kırarak gelirseniz eğer araç şöyle biraz dönsün ki.
Evet. Tamamdır. Oldu.
Ne tamamdır? Ne oldu?
Oldu.
Oldu şimdi bu park oldu mu yani şimdi?
Sana olmuş gibi gelmedi mi damat?
Damat damat bu soruya ben cevap vermeyeyim isterseniz. Buyur Zeynep'ciğim sen söyle. Oldu mu şimdi bu?
Oldu, nesi var?
Yani.
Nesi var? Ben de böyle park ediyorum.
Anasına bak, kızını al, durum bu işte. Sen de öyle park... Ya saçmalamayın, oldu mu bu şimdi ya?
Oldu tabii ki. Yol orada zaten. Oldu oldu anne.
Evet bence de gayet güzel oldu. Ne var?
Abicim var ya bir şey söyleyeyim mi?
Aferin.
İstanbul'a 3. köprü bile bizi kurtarmaz. Siz böyle park ederseniz yolun ortasına.
Ne demek istiyorsun şimdi bu esprinle?
Aman ben de bilmiyorum ne demek istedim, boş ver. Hadi yine de ben park edeyim biraz.
Gayet iyi işte. Nesini park edeceksin ki daha yani? Gayet güzel.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ben bu filmi daha önce gördüydüm. Neden bir kez daha yaşıyorum acaba?
Ay ne kadar zevkliymiş. Nasıl özlemişim araba kullanmayı.
Ya biz de çok eğleniyoruz.
Canım.
Benim bu direksiyon işini ciddi olarak ele almam lazım. Boş vermemem lazım.
Evet.
Değil mi ama? Damat da bir yere kadar.
Gençken yani arabam olduğu zamanlarda en nefret ettiğim şey neydi biliyor musunuz?
Hı.
Külüstür araba.
Ay.
Nefret ederim.
Allah Allah. Şu işe bak. Şoför Nebahat'la beraber yaşıyormuşuz da haberimiz yokmuş Zeyno.
Tabii canım. Sen ne zannediyorsun annemi?
Vay vay vay.
Ha?
Yani böyle şey arabalarla böyle bakımsız şeyle yola çıkmıyorlar mı? İfrit oluyorum.
Allah Allah.
Aa, bakımsız arabalar. Ben de sinir oluyorum valla.
Hadi ya. Haberi bildiğim kadın için araba alışverişe git gel başka bir şey değildir ha. Hay yani enteresan. Sizi böyle arabanın yağını değiştirirken falan hiç düşünemiyorum kayınvalideciğim. <laughs>
Şimdi yağından falan kim bahsetti ki damat yani yağı?
Bakım dediniz ya demin.
Canım ben şu şeyden, rezillikten bahsediyorum. Baksana şu torpidonun pisliğine, döşemeler öyle iğrenç.
Ay öyle. Erkek işte anne.
Yani dekorasyon arabada sıfır.
Erkek anlamıyor ki.
Sıfır.
Erkek.
Evet erkek ama Zeynep'ciğim sen bir kadınsın. Sen al bari şu işi ele. Yani şu arabanın dekorasyonunu bir ele al. Bir değiştir her şeyini, güzel güzel böyle bir kılıflar al, bir şeyler yap arabaya.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Anne şurada benzinlik var. Şuraya durduğumuz kabahat çeksene. Çok güzel kılıflar vardı orada.
Aa çok haklısın. Tamam bakalım güzel bir
Biliyorum.
Ya saçmalama
şeyler, evet.
Tamam valla.
Güzel bir
hanımlar, devam edin gidelim.
Dur bakayım şuradan güzel bir şeyler bulursak alırız.
şeyler bulursak alalım. Evet şurada bir benzinci var.
Ne buldun, ne alacaksınız ya saçma.
Bulursak ay şey falan alırız böyle, böyle
Evet.
Ya ne?
boncuklu şey.
Güzel böyle ayna falan.
Ha.
Ha, bir de şey koku bakalım, şu ahır kokusundan kurtulalım yani.
Koku şart anne. Ay anne çok aynen öyle.
Evet.
Tamam anne.
Biz hemen şu şeye bir girelim.
Ya nereye gidiyorsun?
Tamam canım.
Saçmalamayın Zeynep.
Dur bir dakika, 2 dakika. Şuraya boncuk boncuk şey alacağım.
Hemen hemen hemen.
Ya Zeynep saçmalamayın.
Dikiz aynasına. Dur bir dakika, 5 dakikada geç.
Ya Allah Allah.
Ya bir nefes alalım ya.
Ya kalk. Ya Zeynep nereye gidiyorsunuz?
Gel gel anne.
Geldim canım geldim.
Evet. Gayet iyi gidiyoruz kayınvalideciğim. Gayet iyi. Sakin. Biraz sonra sola döneceğiz.
Anne.
Sinyal vermemiz lazım yalnız.
Anne.
Aynaları da kontrol ederekten sakin, gayet iyi.
Anne.
Biraz yavaş. Kayınvalideciğim yavaşlayarak sinyal vermek lazım.
Anne.
Kayınvalideciğim.
Anne.
Ay.
Araba var orada. Nereden döneceğiz?
Nereden?
Çok önceden.
Kayınvalideciğim biraz ya önce o araba bir
Anne!
Ay ay
Anne!
kayınvalideciğim ama ne yapıyorsunuz kayınvalideciğim?
Anne! Anne yavaş!
Yavaş diyorum lütfen. Ama şu vites değiştirir misiniz artık? Devir kaybettik. Arabayı stop edecek kayınvalide.
Anne!
Ya biraz yavaş kullanın lütfen.
ay Ozan! Ay ne çok konuşuyorsun, bir sus artık. Ne olur bir sus.
Şeye çıkıyorsun. Evet ama Ozan çok konuşuyorsun. Kadının kafasını karıştırıyorsun.
Aa,
Yani
bak ne yaptığını görüyorsun değil mi öndekinin bak.
tamam susuyorum artık, susuyorum. Ne haliniz varsa görün.
Lütfen öyle ama. Şey yap. Kafasını karıştırma.
Ay, ay, Zeynep'ciğim hani Gülsen Hanım'ın bir oğlu vardı, sen hatırlarsın onu değil mi?
Ha, ay çok tatlı bir çocuktu o.
Ay ne çocuğu, kazık kadar adam oldu. Geçenlerde var ya sigara içerken yakalanmış okulda.
Aa ne diyorsun? El kadar bebeğiydi o ya.
Ya ya. Bir de şey yaptırmış şu ne hani kaşlarını böyle deldirip bir şey yaptırıyorlar ya. O ondan ay küpe taktırmış işte.
Ha şey. Ha piercing diyorsun.
Ha. Yani Gülseren Hanım utancından kadın insan içine çıkamaz halde. Ya.
Ay ama o da çok geri kafalıymış anne.
Mancanın kadının evi hala dantellerle dolu. Yani o yaşta bir kadından ne bekliyorsun ki?
Evet bembeyaz oldun Ozan'cığım.
Ya görmüyor musun kadın ne biçim araba kullanıyor? Kaza yapacağız şimdi, farkında değil misin?
Görüyorum. Evet tamam.
Allah Allah.
Farkındayım tamam anne.
Kadının kafasını karıştırıyorum diye beni suçladınız, siz dedikodu yapıyorsunuz burada.
Ay. Ay ama ben konuşarak rahatlıyorum. Gelme beni damat.
Evet gelme lütfen Ozan.
Allah Allah.
Ozan gelme ama anne sen... <clears throat> Tamam o zaman sen konuş şey yap biraz rahatlasın.
Şey hani bizim şey diyeceğim, bizim karşımızda hani bir şey vardı ya, böyle boş bir dükkan duruyordu.
He?
Orayı tuttular. Ondan sonra şey yapacaklarmış, böyle çok güzel büyük bir mağaza olacakmış.
Ne diyorsun? Ne mağazası acaba?
Ya açılsın seninle birlikte gidelim bir gezelim biz orayı Zeynep'ciğim.
Gidelim gidelim.
Yani evet, bir
Aylardır kapalı orası, demek ki
Vallahi ölüyorum ben galiba.
de duyduğuma göre bir export
çok büyük bir şey yapılacak o.
Allah'ım sana geliyorum ben, ölüyorum.
şeyler gelecekmiş. Çok güzel bir kaliteli ürünler gelecek diyorlar.
Ne? Aa, ihtiyaç vardı ama sizin o mahallenin öyle bir şeyine.
Yani çok güzel oldu evet.
Ya yavaş!
Bak daha iyi gidiyor. Rahatladı çünkü. Ay anne.
Sakin kayınvalideciğim, sakin.
Canım.
Hani bir tane şey vardı. Küçükken bizim o okulun orada bir bakkal vardı. Hani İbrahim Efendi miydi neydi onun adı?
Aa evet İbrahim Efendi.
Ay ne çok kavga ederdiniz siz o adamla.
<laughs> Değil mi? Ay, yalnız sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bence o adam homoseksüeldi.
Homoseksüel?
Yani bir insan niye bu kadar ağlar ki? Hüngür hüngür ağlardı her kavgamızda adam.
Ay adamın dükkanının içine arabayla girdin anne. Ağlamasını ne yapsın adam?
Bak şimdi sen söyleyince hatırladım. Bir kere de arabayla onun tezgahının üstünden geçmiştim ben değil mi? <laughs> Ay evet hatırlıyorum şimdi.
<laughs> Ay okul çıkışında ne gülmüştük.
Ay nasıl ağlardı, nasıl ağlardı.
<laughs>
Evet ya. Ay ne günlerdi.
Kayınvalideciğim bir şey soracağım. Siz araba kullanma işini niye bıraktınız?
Ya babam pek şey yapmamıştı, engellemişti değil mi anne?
Evet ya, rahmetli çok evhamlı bir adamdı. Böyle İstanbul trafiğinde artık şey arttıkça bu ayı şoförler falan şey yapmadı yani, istemedi.
Ama bir şeyler daha olmuştu sanki. Ben böyle hayal meyal hatırlıyorum. Sen bir ters bir yola mı sokağa mı ne girmiştin?
Canım, ters yola girse ne olur ki?
Vardı öyle bir şey.
Ama olsun canım. Onunla ehliyet bırakmaz ki insan ya. Herkes yapabilir öyle bir hata yani. Ne var bunda?
Aman boş verin canım hadi.
Ama yok öyle, yok be öyle değil böyle. Bir olaylar falan hatırlıyorum ben. Hayal meyal hatırlıyorum ama.
Ne olayı ya?
Büyük büyük böyle bir olaylar bir şeyler olmuştu. Ne olmuştu anne?
Ben de merak ettim ha.
Ya canım
Ne oldu?
önemli öyle büyütülecek bir şey değildi yani. Bir gün böyle ters yola girmişim farkında değilim. Bir baktım bir kalabalık. Meğersem pazar yeriymiş.
Ha.
Ben de insanları falan ezmeyeyim diye manevralarla falan oradan kurtuldum. Fakat yolun sonunda bir tane polis otosu durmuş böyle. Onu da kurtarayım derken memurun bir tanesini aldım altına arabanın. Biraz sürüklendik yani o kadar.
Evet hatırladım.
Biraz derken?
Ya canım gerçekten önemli bir şey yok. Birkaç çizik falan yani. Ondan sonra da rahmetli dedim ya işte çok evhamlı adamdı. İstemedi ondan sonra kullanmamı. Aslında bana kalsa ben daha devam ederdim.
Şöyle sağa çekelim mi kayınvalideciğim? Biz bir yer değiştirelim sizinle artık.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ne oldu?
Yok, evham yapıyorum.
Neden?
Kayınpederimin vasiyetini yerine getiriyorum çünkü.
Ne vasiyeti ne diyorsun?
Aa.
Tabii tabii adam akıllı ki sizi araba kullandırtmıyor kayınvalideciğim. Bu ayı şoförler var diye söylüyorum. Siz hiç merak etmeyin. Ben sizi istediğiniz yere götüreceğim. Kızım ne kadar masum insan hayatını kurtaracak o
Ama ben çok
O da
kadar kârdır.
zevk almıştım araba
doğru çünkü adam çok kötü olmuştu.
Biliyorum, biliyorum.
kullanmaktan.
Ölmek üzereydi vallahi. Bu saatte yaştan sonra da hapislerde çürümesin anne.
Aa. Ama çok zevkliydi.
Boş ver canım arada.
Görüyorsun, görüyorsun değil mi babanı? Bak mezarda bile rahat yok, rahat yok.
Ya öyle düşünme ya.
Hadi iniyoruz. Hadi kayınvalideciğim.
Özel şoför gibi takılacaksın.
Hadi lütfen.
Aa.
Özel
Hadi hadi.
Aman.
şoför gibi.